Güzel oldun ya, yakıştı. Şöyle. Şimdi e, mehir almaya geldik. Abdullah abi yanımda, yenge hanım da seçim seçiyor. E, toplamda dört parça aldılar. E, çin çin, çin çin. Bu yüzük, yüzük.
Mbak, permisi Mbak, dikeluarkan aja nggak usah pakai kotak, dipanjangin gini dia video ke keluarganya.
E, kalung, bu ya.
Iya, iya. Nah, gitu, maaf ya Mbak.
Ya ya ini ini burada lihat ya. Liontin, Liontin de bu. Toplamda on nokta kırk dört gram tuttu. Ee, onun fiyatı da on dört tutar. Şimdi Surabaya'da Abdullah abinin evlilik işlemlerini hallediyoruz. Bu Surabaya'da çok farklı bir şey var. Evlenmeden önce e, Zoom'dan evlilikle ilgili bilgilendirme e, toplantısı gibi bir şey yapıyorlar. Ona katılman lazım. Şimdi Abdullah abiyle Mescid-i Al Akbar'a geldik. Düğün burada yapılacak. Bugün e, Endonezya'da ikinci gün. Ne düşünüyorsun? Se- sevdin mi Surabaya'yı? Fikrin, bir fikrin oluştu mu Endonezya ile alakalı?
Vallahi abi bak ben sana ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hani şehirleri aynı bizim şehirler gibi. Şey yok ki öyle pislik bir insanların gözünde mesela Endonezya deyince çok fakir bir halk, sokakları falan temizlemiyorlar. Ne
Şimdi Surabaya'da Abdullah abinin evlilik işlemlerini hallediyoruz. Bu Surabaya'da çok farklı bir şey var. Evlenmeden önce e, Zoom'dan evlilikle ilgili bilgilendirme e, toplantısı gibi bir şey yapıyorlar. Ona katılman lazım. E, eşiyle birlikte şimdi onu izliyorlar. Bundan sonra da sertifika gibi bir şey alacaklar. Bu buna katılmazsanız e, evlenemiyorsunuz. Değişik bir uygulama.
Karena ikatan perkawinan itu dipelihara dengan cara saling memperlakukan pasangannya secara bermartabat. Ada pada surat An-Nisa ayat sembilan belas.
Tertular dari ibunya dulu waktu melahirkan dia. Jadi eh, penting mengenali faktor-faktor resiko pada pasangan. Kemudian
Wah, itu sudah menjadi hal yang apa ya, memberikan risiko dalam ketahanan keluarga.
seratus delapan. Oke, monggo. Gitu ya. Nah, kenapa perlu juga ngelola risiko ini? Tadi disampaikan oleh Bu Eli, perjalanan hidup kita ini nggak ngerti gitu ya. Kalau sampai terjadi sesuatu pada pencari nafkah,
Eğitimin verildiği web sitesi bu. Web sitesinin linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Şuradan Türkçe'ye çevirirsek Hemen bakarız. Amaç evlenmek isteyen gelin ve damat adaylarına bilgi, anlayış, zihinsel, ruhsal, psikolojik ve finansal hazırlık becerilerini kazandırmak. Buradan e, bu aktiviteye katılmak için rezervasyon yapabiliyorsunuz. Buradan bütün işlemleri yapabiliyorsunuz. Ayrıca bu e, Zoom etkinliğinin e, yapıldığı bir e, kayıt var. O kaydın e, linkini, YouTube linkini de videonun açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi buradan da izliyorum. Abi ne düşünüyorsun?
Abi ben sadece izliyorum. Ben sadece izliyorum. Başka bir şey yok.
Anlamıyorum ama izliyorum.
Tabii mecburuz.
Tamam. Görüşürüz abi.
Görüntü falan yok.
Ha?
Görüntü falan yok.
Ya karşı senin görüntün yok ama
Karşı taraf canlı.
ha, karşı taraf canlı.
Ha işte burada video var abi. Gel çek.
Ha.
Çek çek. Gel.
Katılmak zorundasın. Ha.
Buradan yazıyor zaten. Tamam mı? Hem yazıyor hem de konuşuyor.
Ders ders gibi maşallah ya. Abla da orada anlatıyor.
Bak bak kapının oradadır.
Ne oldu, görüntü gitti.
Hı.
Abla da orada anlatıyor.
Telefon geliyor. Kapat bak.
İlginç bir uygulama.
Değişik işler vallahi.
Vallahi vallahi değişik.
Değişik.
Bunu yapmadan da evlenemiyorsun abi.
Aynen öyle.
Geliyorsun, kaydoluyorsun burası, bu ofise. Ondan sonra da
Zaten.
Abdullah abi nasıl? Beğendin mi kıyafetleri?
Oo.
Senin tarzına uygun mu?
Sade.
Ben de videonu çekeyim de abi. Güzel oldun ya, yakıştı. Yenge de güzel. Şöyle.
Iya.
Güzel.
Hadi.
Şimdi Abdullah abiyle Mescid-i Al Akbar'a geldik. Düğün burada yapılacak. Şimdi keşif gezisi yapacağız. Bu camiyi.
Paling besar Jawa Timur.
Besar. Şimdi Surabaya'daki Al Akbar Camii'ne geldik. Burada öğle namazı kılacağız ama çok büyük bir cami ve turistler de ziyaret ediyor. Devasa boyutlarda.
Abi bak orası bizim Türklerin yapımı gibi bak. Şu yukarıya bak.
Abi çok çok büyük bu ya. Şunu görebiliyor musun?
Adam baksana kaç metreyi kolonsuz tutturmuş ya.
Vallahi maşallah.
Ha.
Abi uzay deliği gibi. <laughs> Gel şurada namazımızı kılalım.
Ön kubbeye baksana.
Çok güzel ya. Başım döndü.
Ha?
Başım döndü.
Ama hiç çini fayans şey çini falan yok ha. Görüyor musun? Bizimkisinde mesela ince ince motifler var ya.
Aha.
Burada yok.
Burada kendilerine has motifler var abi ya.
Ya bak altlara falan yapmışlar. Üst taraflara o da aynı şeyden şey oluyor.
Abi senin bu arada e, düğünün şurada olacak. E, benim gördüğüm buydu. Ya, ya bak şurada olabilir. Şurada olabilir. Şurada olabilir. Ya da bak şurada olabilir. Orada var ya platform.
Anladım.
Orada olabilir. Akat nikah, düğün diyorum. Akat nikah orada olacak. Gel bir şu ön tarafta kılalım abi.
Bayağı büyük.
Hmm. Baksana abi şurada da var. Şurada da kubbe var. Kaç kubbesi var ya bunun abi? Üç mü?
Üç kubbe var. Biri büyük, iki tanesi küçük.
Hmm. Maşallah. Bak orada öğrenciler falan var abi, gelmişler. Görüyor musun?
Hmm.
Bugün çarşamba ya, bak çarşamba günü.
Lan bu kadar cami yapılıyor. Bir Türk yapısına yapmamışlar be. Bizimkiler de basit.
Ha.
Belki mermerleri Türkler yapmıştır bak. Olabilir.
Olabilir. Mermer Türkiye'dendir belki.
He, olabilir.
Bak abi burada pazartesi salı günleri e, öğrenciler e, gri pantolon, beyaz gömlek giyerler. Çarşamba günü şöyle kahverengi gömlek, e, kahverengi pantolon giyerler. E, e, şeyde Perşembe ile Cuma da profesör dedikleri, yani esen, e, meslek lisesinde ayrı bir kıyafetleri var. Onu giyiyorlar. Genellikle her okul öyle değil ama beş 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 günün beşi de e, farklı farklı kıyafet giyiyorlar.
Neden?
Öyle devletler öyle istiyor. E, okulları öyle istiyor. Çok fazla kıyafet var. Çarşamba günleri ama çoğu okul e, kahverengi giyiyor.
Hmm. Işıklandırma yok sanki abi.
Değil mi? Ama bak lamba hiç yanmıyor ama e, apaydınlık değil mi abi? Hiç lamba yok.
Tamam onu bil onu da var var. Baksana bak şeyler var.
Nerede lamba?
Bir şeyler var.
Tamam hayır, o akşam. Ama şu anda içeri yeteri kadar aydınlık, pencerelerle aydınlatmışlar.
Tamam işte.
Görüyor musun?
Hmm.
İçerisi karanlık değil. Onu güzel dizayn etmişler.
Bak bizimkisinde nasıl oluyor? Ortadan şeyi salıyoruz böyle.
Hmm.
O yok.
Abi çok korkutucu büyük ya. Değil mi?
Baksana ya şuradan kolonsuz tutturuyor adam ya. Bak ortayı. Bura nere bura nere abi? İyi yapmışlar.
Maşallah.
on senede yapmışlar.
Güzel. Şimdi e, mehir almaya geldik. Abdullah abi yanımda, yenge yanımda seçim seçiyor. Böyle göstereyim. Merhaba, hala. Buradaki diğer insanlar da heyecanlı biraz. Bir A V M'de ismini de, ismini Defal, Defal gibi bir şey herhalde, bakın.
Beğenmediler. Abi beğenmediler galiba.
Tamam, no problem. Burada beğenmemişler, başka yere gideceğiz. Şimdi başka bir yere geldik, bakacaklar. Evet Abdullah abi, ne yapıyoruz şimdi?
Beğenmelerini bekliyoruz.
Ne, niye alıyoruz? Mehir alıyoruz.
Mehir abi.
Kaç gram alıyorsun mehir?
Çok abi, aşırı çok.
Çok çok mu? Ne kadar abi?
on gram.
on gram. üç gram yüzük, yedi gram da kolye mi?
yedi gram da kolye.
Hmm. Evet, hala arama devam ediyor. Bugün üçüncü, üçüncü kuyumcuzdayız. İnşallah seçecekler. Abi yoruldun mu? Yoruldum. Şimdi e, bir kolye, e, bir yüzük, e, bir de ne aldılar? Bir kolye, bir yüzük. Dur ya bir dakika. Evet, şimdi bir kolye, bir yüzük, bir de e, bileklik alındı. Kolyeyi de ağırlığı e, on grama tamamlamak için küçük bir parça taktılar. Şimdi hesaplayacaklar. Totalde dört parçaya, dört parça on gram oldu. O şekilde istediler. Ne kadar tuttuğunda e, hesaplama bittikten sonra söyleyeceğim. Şimdi e, toplamda dört parça aldılar. E, çin çin. Çin çin. Bu yüzük.
Mbak, permisi Mbak, dikeluarkan aja nggak usah pakai kotak, dipanjangin gini dia video ke keluarganya.
Yüzük. E, kalung. Bu ya.
Nah, gitu, maaf ya Mbak.
Ya ya ini ini tidak besar. Burada lihat ya.
Satu-satu. Oh, satu-satu.
Şurada satu satu ya. Bu çin çin. Bu ini e, gelang mıydı?
Gelang, ini gelang.
Gelang, gelang bu. Tamam. Ondan sonra e, kalung.
Kalung ini.
Kalung da şu kolye. Bir de liontin. Liontin, liontin de bu. Toplamda on nokta kırk dört gram tuttu. Ee, onun fiyatı da on dört tutar. Tamam. Makasih. Makasih. Tamam abi.
Tamam abi.
Tamamdır.
<coughs> Çin Çin ne oluyor?
Evet, Abdullah abi için bir mağazaya geldik. Gömlek alacağız. Sırf bu gömleği <laughs> düğün fotoğrafı çekmek için alacağız. Beyaz gömlekle gelin ya da beyaz gömlekli fotoğraf çekin. Bizden arka mavi beyaz gömlekli fotoğraf istediler.
Aynen öyle. Arka mavi olacak.
Farklı gömleği kabul etmiyorlar. Ama senin abi vücut tipin tam Endonezyalılara göre bütün e, ebatlar sana uyuyor yani. Hem tam sana kalıp gibi oturmuş maşallah.
Hmm.
Değil mi? Güzel abi. Hayırlı olsun. Fiyatı da e, altı yüz bin rupiye ama yüzde elli indirim varmış. üç yüz bine alacağız inşallah. Bugün e, Endonezya'da ikinci gün. Ne düşünüyorsun? Se- sevdin mi Surabaya'yı? Fikrin, bir fikrin oluştu mu Endonezya ile alakalı?
Vallahi abi bak ben sana ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Hani şehirleri aynı bizim şehirler gibi. Şey yok ki öyle pislik bir insanların gözünde mesela Endonezya deyince çok fakir bir halk, sokakları falan temizlemiyorlar, ne yapmıyorlar. Aynı tertemiz.
Hı.
Ben hiçbir fark göremedim.
Evet.
Normal bu arabaları ben mesela şöyle düşünüyordum. Arabaları bu vuruk kırıktır. Herkesin arabası lüks.
Herkese de Japon var.
Japon var, Toyota, Isuzu, Mitsubishi, kamyonet grubu hep zaten şey Hino. Japon arabasından başka araba yok. Bir tane mi Range Rover gördük biz?
Ha, bir tane Range Rover gördüm.
O da Japon arabalarının şeyi en yükseği Jeep tarzı var hep. Sedan araba yok.
Ha.
Zaten araba fiyatları biraz şeye Türkiye'ye göre ucuz ama herkes bu dediğim arabalar şey ya yedi kaç artı birler oluyordu onlar. Arkada da şeyler var ya.
Su tipi. Su tipi. yedi kişilik.
S U V tipi yedi kişilik arabalardan var hep.
yedi kişilik.
Adamlar Jeep tarzına biniyorlar.
Ha, aynen. Aynen.
Ha işte A V M'nin yerine bak.
Ne diyorsun abi?
İyi yer.
Endonezya'ya gelin.
Endonezya'ya gelin demiyorum ama şey tamam mesela köy kısmı şey olabilir ama şehir aynı şey gibi ya. Normal İstanbul gibi.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Havası da aynı İstanbul gibi. İstanbul'un aynısı.
Surabaya, Surabaya için öyle diyorsun.
Ve Surabaya için ben diğerlerini bilmem abi.
İnsanlar kafelerde oturuyor, A V M'de geziyor. Güvenlikle ilgili herhangi bir endişen var mı abi? Şu anda akşam vakti seninle birlikte otelden dışarı çıktık.
Yok bak ama şey biz şu anda işin açıkçası merkezi taraftayız.
Evet.
Merkezi tarafta herhangi bir şey görmedim ben. Öyle yani onun adı nedir? Dövmeli mövmeli köşe başında bekleyen öyle bir şey yok. Kimseye biz turistiz diye salça olan yok.
Evet. İnsanlar nasıl abi? Sana nasıl yaklaşıyor?
Abi herkes teşekkür ediyor.
Herkes teşekkür ederim.
<laughs> Herkes teşekkür ediyor.
Güler yüz her yerde var.
Güler yüz çok fazla.
Tamam abi. Kapatayım ben. O ne kadarmış abi Reebok?
altı yüz.
altı yüz lira. İndirim yapmışlar ha. Bir cutadan altı yüze inmiş.
Yani
Oo, güzel ayakkabı.
bak bu da bir nokta yüz tabii.
Ha, bir, bir, bir yüz.
O zaman kaç para oluyor?
iki bin üç yüz iki bin dört yüz lira falan yapar herhalde abi.
iki bin yüz cüta iki yüz otuz lira oradan geliyor he. iki milyar iki yüz otuz lira yapıyor o zaman, doğru mu?
Yo, iki bin yedi yüz elli yapıyormuş abi. İki, ha, iki bin yedi yüz elli.
iki bin yedi yüz elli T L. Vallahi şeye göre iyi ya.
Değişik bir tasarım abi.
Hmm. Yok sadece mesela burada ayakkabı mağazası var mı acaba?
Burası sadece ayakkabı mağazası.
Yok, tişört de var.
Yo, onlar geç ya. Onlar ekstra. Bu e, sport. Bu, bu mağaza sadece ayakkabı mağazası.
Burada şey var, Nike var değil mi? Converse var. New Balance'a hiç bakma.
Hep
Adidas var orada.
hepsine bak abi. Skechers var. Hepsi. Bütün ünlü markalar var burada. Ha şey var. Bunun yer bir markası var bak bak şu. Bunlar daha uygun. Abi altı yüz lira. Ama ben bunları almam yani. Niye alayım?
Diadam, Diadora mı? Bu ne lan?
Ya, Adibaba mı? Diadada, Diadora mı ne?
Ama bu da güzel bak, hafif ayakkabı ya.
Ha. Ne kadar o bak ya? Bak üç yüz kırk dokuz lira.
Burada şey
Ha bak şu da, şunlar da abi. Buranın markası. Bu mağaza mı ama bu e, bunların fiyatları diğer o Skechers'dan falan daha uygun. Yani dört yüz lira. Bu ne kadar vermiş fiyatı? Mesela dört yüz altmış lira.
dört yüz altmış, dört yüz elli.
Ah, üç yüz altmış yedi.
Yok ya, bunlar pek güzel değil. Evet. Bir de bir tane daha ayakkabı mağazası bulalım. Ondan sonra bakalım fiyatları falan açtık. Ben deliklisine neyine beğendim.
Farklı. Tam oldu mu abi sana?
Dur bakayım. Tam oldu gibi ya.
Seni sıkmıyor değil mi?
Bu adam ayağından çıkar mı ya?
Çıkar mı? Çıkıyor. Yok yok. Ha ayağında böyle rahat.
Yürürken çıkar mı?
Ha. <laughs>
Çıkmıyor çıkar. Deri bunlar ha. Bana bir
O ne kadarmış?
üç yüz otuz dokuz.
Abi bir nokta yediden üç yüz otuz dokuza inmiş. Ha, on, nerede Made in China?
Made in Çin diyor. Hı hı.
Numarada kırk bir ne?
Yukarı.
Ukuran'ın.
Ya sık değil. Abi önü tamam.
Şimdi A V M'deki ayakkabı mağazasına girdik. Yani o kadar büyük ki yorgunluktan geri çıkacağız yani. Gezmekten sıkıldık. Bir, bir mağazada bu kadar ayakkabı niye olur ya?
He.
<laughs> Ne diyorsun abi?
Gel abi gel gel bak şuraya. Bak altı gözükmüyor şurası.
Boydan boya. Yani daha şu gözüken kısmın arkasında da var. Orası bayan, orayı gezmedik yani.
Orası bayan, burası sadece erkek.
Ne diyorsun abi? Ayakkabı çeşitleri hakkında.
Çok fazla. Her çeşit var.
İnsan gezerken yoruluyor ya.
Hmm. Yo, terlik mesela, terliği var. Kundurası var. Bizim Türkiye'de böyle bir mağaza yok. Gerçekten yok ya.
Ben, ben görmedim. Ben görmedim. Bir de abi fi-, fi-, fiyatlara baksana.
Yani en ucuzu var, en kalitelisi var.
Fiyata bak. Abi yüz elli dokuz lira. Şu ayakkabı ne kadar? Bak göstereyim fiyatı. yüz altmış bir lira. Endonezya. Yani çevirin. Kurun. Çok hem uygun hem de çok fazla çeşit var. Bunlar ne ya? Değişik.
Şey işte bunlar deniz deniz terliği değil mi bunlar ya?
Hiçbir fikrim yok abi.
Evet tabi tabi bunlar da. Biraz değişik ya.
Yok ya. Ciddi mi?
He işte kum falan girmesin diye ya.
<laughs>
Buna yakışmaz işte bu.